Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saç uzaması için bir kür hazırladım ve onu sunmak istiyorum. Bunun içerisinde bir çay bardağı zeytinyağı ve 5-6 diş doğranmış sarımsak var. Bunu hazırladıktan sonra kapağını kapatıp 24 saat bekletiyoruz. 24 saat beklettikten sonra saçlarımıza uyguluyoruz. İlk başta saç diplerimizden başlıyoruz ve saç uçlarına kadar güzelce masaj yaparak 20 dakika saçımızda bekletiyoruz. Saçımızı istersek bone de takabiliriz. 20 dakika beklettikten sonra saçımızı ılık suyla duruluyoruz. Sıcak su uygulamıyoruz. Ilık su veya soğuk suyla saçımızı duruluyoruz. Duruladıktan sonra şampuanla yıkıyoruz. Ben şampuanımın içine şu çam terebentin esansını veya terebentin yağını kullanıyorum. Bunu nasıl kullanacaksınız? Şampuanınızın içine 400 cc'lik şampuanın içine 2 kapak çam terebentin yağı kullanıyorsunuz ve kullanmadan önce mutlaka şampuanınızı güzelce çalkalayın. İnanın etkili olacaktır. Çünkü zeytinyağı da çam terebentin yağı da saçlarınızı güçlendirecek, yenileyecek ve saçınızın uzamasına yardımcı olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna ve like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Güle güleyin.